Yürekleri yakan haber Çanakkale'den geldi. Çanakkale Ezine Karayolu'nda yolcu otobüsü, odun yüklü kamyon ve otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle karayolu adeta savaş alanına döndü. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi.
Komutanım, bana bir geçiş üstünlüğü sağlayın.
Korkunç kazada 8 kişi hayatını kaybetti, 20 kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Kazaya karışan kamyonun karşı şeride devrilmesi sonucu yolcu otobüsüyle otomobilin de etkilendiğini ifade eden Çanakkale Valisi Ömer Toraman, kamyon şoförü ve otobüs yolcularından toplamda 5 vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetti maalesef. Diğer yaralılar süratle hastanelere sevk edildi ancak hastanelere sevk edilen yaralılardan 3 vatandaşımız da hastanede hayatını kaybetti. Toplamda şu an hayatını kaybeden vatandaş sayısı 8. 20 vatandaşımıza ise hastanelerde gerekli tıbbi müdahaleler yapılıyor dedi.